Bu anlatacaklarım bizzat başımdan geçmiş, anlatmaya dilimin varmadığı derecede etkilendiğim olaylardır. Olaya şöyle başlamak istiyorum. Ben Eskişehir'de çarşıda oturuyorum. Yaşım yirmi iki. Üniversitemi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde okumaktayım. Doğup büyüdüğüm yer olan bu şehri çok seviyorum. Adım Onur. Çok samimi olduğum bir arkadaş grubum var. Batuhan ve Berk'le neredeyse gece gündüz hep beraberiz. Yine bir gün beraber sohbet ederken cinlerden konu açıldı. Ben Allah korkusu olan, cinlere de inanan bir kişiyim. Arkadaşlarımın dini bilgisi biraz zayıf kalıyor benim yanımda. Genelde böyle konularda benimle alay edip gülerlerdi. Onlara yaşadığım bazı paranormal olayları anlattım. Fakat dalga konusu oldum ve bu beni oldukça üzmüştü. Konuyu orada kapattım ve kendi kendime bir daha böyle konuları arkadaşlarıma anlatmayacağım diye kendime söz verdim. Aradan biraz zaman geçmişti. Eskişehir'in merkezine yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta olan Çayköy'ün o taraflarda bir yazlığımız vardı. Şehirden bunaldığımız zamanlarda oraya ailecek gidip mangalımızı yakıp havuzumuza girerdik. Bir nebze kafamızı dağıtır, günümüzü geçirirdik. Sıcaklardan bunaldığımız için benim de aklıma Berk ve Batuhan'la oraya gitmek gelmişti. Fikrimi onlara sunduğumda onların da hoşuna gitti ve kabul ettiler. sekiz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde ben, Batuhan ve Berk'le yazlığa gitmek üzere yola çıktık. Amacımız güzel bir rakı sofrası kurup iki gün kafamızı dinleyip gelmekti. Ama nereden bilebilirdik böyle şeylerin başımıza geleceğini? Akşam ezanı okunmadan varmıştık. Eve yerleşip yiyeceklerimizi dolaba koyduktan sonra biraz yürüyüş yapmaya çıktık. Temiz hava gayet güzeldi. Evin konumunu size şöyle anlatayım. Ana yoldaki köprünün kenarından, derenin yanından aşağıya doğru inen bir yoldan beş yüz metre kadar giriyorsunuz. Etrafında hiçbir ev ve insan yok. Çayköy yaklaşık iki kilometre uzaklıkta. Evin arkası bütünüyle bağ bahçe, karşısından dere geçiyor. İki dağın arasında kalmış, huzura varabileceğiniz sessiz, sakin bir yer. Yürüyüşümüz bittikten sonra eve geldik. Karnımız acıkmıştı. Batuhan mangalın başına geçti. Ben ve Berk rakı sofrasını hazırlıyorduk. Etler yavaş yavaş pişmeye başladı.
Ufaktan içmeye de başlamıştık. O an o kadar huzur dolu bir görüntü vardı ki hepimiz çok rahatlamıştık. Biraz içip muhabbete daldık. Konu konuyu açtı ve konu dönüp dolaşıp cinlere geldi. Berk, Onur, o kadar şey anlatıyorsun hani. Nerede bu cinler? Gerçekten varlarsa onlara o kadar küfür ediyorum. Neden gelip bana bir şey yapmıyorlar dedi. Ben de oğlum böyle konuşma. Başımıza bir iş açacaksın. Sen inanmayabilirsin ama ben ürperiyorum dedim. Oradan Batuhan atladı. Ya Onur, hepsinin A nokta koyayım. Sana bir şey olmasın dedi ve gülüşmeye başladılar. Bu durum beni oldukça rahatsız etmişti. Küçüklüğümden beri psikolojik sorunlar yaşayan, gece kabuslar gören, uyku problemi çeken bir kişiyim. Neyse, konu orada kapanmıştı. Mangalda közlemek için domates, soğan, biber falan atmıştık. Birden aklıma soğan kabuklarının yakılmaması gerektiği geldi. Batuhan mangalın başında közlerken bir anda "Batuhan, sakın ha soğan kabuklarını ayrı tut. Onları ateşe değdirme. Benimle dalga geçiyorsunuz ama lütfen bu dediğimi yap. Beni seviyorsan yap" dedim. Batuhan ben böyle deyince belki de kafasının da verdiği güzellikle gülerek "Şimdi bu soğan kabuğunu yakarsam onlar mı gelecek" dedi ve kahkaha atmaya başladı. Berk de ona katıldı ve gözümün önünde soğan kabuklarını ateşe verdiler. Daha önce araştırdığımda soğan kabuklarının cinlerin parası olduğunu ve asla yakılmaması gerektiğini biliyordum. Bir an sinirlenerek "Oğlum ne yapıyorsunuz? Yapacağınız işi gondikliyim. Neyle dalga geçtiğinizi bilmiyorsunuz. Eğer sizin yüzünüzden başıma bir şey gelirse sizi asla affetmem" dedim. Onlar hala gülerek eğlenmeye devam ettiler. Buraya kadar her şey normal bir şekilde devam etti. Rakımızı içip muhabbetimizi ettik. Benim biraz neşem kaçmıştı. İçim çok huzursuzdu. Havanın kararmasıyla hayvan sesleri yakınlarda yankılanıyordu. Gece oldu. Ortalığı toplayıp yatmak için çatı katına çıktık. Manzarası çok güzeldi ve her geldiğimizde burada yatardım ben. Arkadaşlarımı da buraya çıkardım. Tam yataklarımıza uzandık ki Batuhan oradan, "Onur, hani senin cinlerin paralarını yaktık ya ama gelmedi bunlar" diye gülmeye başladı. Oradan Berke atladı. "Bizden korktular herhalde" dedi ve ikisi yine benimle alay etmeye başladılar. Aldırış etmeden gözlerimi kapadım. Saat gece bir civarıydı. Aradan yarım saat geçti geçmedi. Terler içinde korkuyla uyandım. Aşağıdan köpek havlamasıyla birlikte yükselen domuz sesleri ve anlam veremediğim bir ses beni o kadar rahatsız etmişti ki gözümü kapayamıyordum. Şu an bile o ses aklıma gelince tüylerim diken diken oluyor. Hemen yatağımdan fırlayıp Batuhan'la Berk'i kaldırdım.
Batu, Berk, kalkın çabuk. Aşağıdan gelen sesleri duyuyor musunuz dedim. Hemen yataklarından kalktılar. Uykunun sersemliğiyle. Ya Onur, yat uyu, hayvan sesleri işte. Doğanın içindeyiz. Gayet normal değil mi dediler. Oğlum bu sesler normal hayvan sesi değil. Kalkın bir bakalım aşağıda neler oluyor dedim. Onları yataklarından kaldırdım. Aşağıya indik. Kapının önüne çıktığımızda ne bir köpek, ne de bir domuz, ne de bir ses vardı. Batuhan kızgın bir şekilde bizi uykudan boş yere kaldırma bir daha. İnandığın saçma sapan şeylerle bizim uykumuzu bölme dedi ve sinirlenerek yukarı çıktı. Ben de kapıları kilitleyip Berk'le arkasından yukarı çıktım. Emindim, normal hayvan sesleri değildi ve çok korkmuştum. Gözlerimi zar zor kapadım. Ayetel Kürsi'yi okuyup uyumaya çalıştım ve dalmışım. Saat gece dört civarı Batuhan başımda belirdi ve korku dolu gözlerle "Onur, Onur kalk, cama birisi taş attı. Kalk uyan Onur" dedi. Bir an heyecanla kalktım. Bir baktık ki çatı katının penceresine bir şey isabet etmiş ve cam çatlamıştı. Berk sinirle "Hangi onun bunun çocuğu attı bunu? Köyün çocukları mı? Bu saatte neden bizimle uğraşıyorlar?" dedi. Ve koşarak aşağı indi. Biz de arkasından indik. Eline mutfaktan bir bıçak aldı ve dışarıya çıkıp bağırmaya başladı. "Neredesiniz? Bizimle oyun mu oynuyorsunuz?" diye bağırıyordu. Sanki olacakları tahmin edebiliyordum. "Gelin çabuk, içeriye girin, kimse yok" diye bağırdım. Heyecanla yukarıya çıktık. Hiçbirimizin gözüne uyku girmiyordu. Bir saat kadar bekledik. Ne bir ses ne de bir hareket vardı. Yataklarımıza yattık ve güneşin doğmasını bekliyorduk. Batuhan ve Berk hala bizim köyün çocuklarının rahatsız ettiğini konuşuyorlardı. Ben ise olayın ciddiyetinin farkına varmıştım. Küfür edip konuşmasınlar diye sesimi çıkarmıyordum. O sıra uyumuşuz. Öğlen gözümüzü açtık. Kahvaltı hazırladık. Oturduk yemeğimizi yerken. Batuhan, dün geceki çocukları köye gidip bulalım ya da buradan gidelim. Ben çok gerildim dedi. Berk de bence direkt gidelim. Bir gün kaldık, kafamız dağıldı. Yeter bu kadar dedi. Ben yemeğimizi yiyip toparlanıp çıkalım. Köyde tanıdığımız olan Mustafa abiye bir uğrayalım. Camdaki çatlağı halledelim dedim. Yemeği yiyip toparlandık. Gitmeden biraz havuza girdik. Saat akşam beş civarıydı. Kurulandık. Kapılarımızı kilitledik. Yola çıkmak için arabaya bindik. Tam hareket edecekken araba stop etti. Ne yaptıysak arabayı çalıştıramadık. Niye çalışmadığını anlayamadık. Depodaki benzinle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorduk. Çünkü gelirken bizi iki kere götürüp getirecek kadar doldurmuştuk.
Motorda sorun vardır diye bir saat başında uğraştık ama arabayı bir türlü çalıştıramadık. İşte o an başımıza kötü şeylerin geleceğini anlamıştım. Batuhan, köye gidip senin tanıdığın adamdan yardım isteyelim Onur. Ben burada kalmak istemiyorum dedi. Hava karardı. Yollar ıssız, hayvan saldırabilir. İsterseniz yarın sabah erkenden kalkıp gideriz dedim. Berk, bir şey olmaz. Elimize bıçak ve sopa alalım. Herhangi bir durumda kullanırız dedi. Beni zar zor ikna ettiler. Telefon flaşlarıyla yürümeye başladık. Köy yaklaşık iki kilometre uzaktaydı ve iki kilometre olan yoldan geçerken mezarlığın önünden geçiyorduk. Diğer araç yolundan gitmeye çalışırsak bir kilometre daha uzaklaşıyordu yol. Durumu söylediğimde kısa yoldan gidelim dediler. O karanlıkta o kadar korkuyordum ki köye doğru yürürken kalbim yerinden çıkacaktı. Normal şekilde yürürken mezarlığa yaklaştık. Sessiz olmalarını, hızlı hareket etmelerini söyledim. Tam mezarlığın yanından geçerken altmışlı yaşlarda üstünde tarla kıyafetleri olan güler yüzlü bir teyzenin mezarlığın başına oturmuş beklediğini gördüm. Bir an kalbim yerinden çıkacak sandım onu görünce. Bu saatte tek başına ne yapıyordu bu kadın burada? Teyze bize bakarak hoş geldiniz, kimlerdensiniz diye sordu. Ben annemle babamın ismini söyledim. Teyze, bildim sizi. Siz yalnız mı geldiniz? Yok mu annen baban dedi. Ben de arkadaşlarla eğlenmeye geldik. Onlar gelmediler. Sen kimsin? Ben seni hiç hatırlayamadım teyzeciğim dedim. Teyze yüzünde tebessümle sen beni hatırlamazsın. Ben seni hatırlıyorum. Annen ve babana çok selam söyle. Hatice nine dersen bilirler. E bu saatte burada ne yapıyorsunuz bakalım dedi. Batuhan girdi lafa. Teyze, bizim arabamız bozuldu. Şehre dönecektik fakat yapamadık. Köyde Onur'un tanıdıklarından yardım istemeye geldik dedi. Hatice teyze de köyde akşam ezanından sonra dışarıya çıkan pek olmuyor artık. Gidip bir bakın bakalım. Bulur musunuz bilmiyorum dedi. İyi akşamlar teyzeciğim deyip ayrıldık. Biraz yürüdük. Aklım hala bu saatte tanıyamadığım o teyzenin mezarlıkta ne yaptığında kaldı. Çayköy'e girdik. Çayköy yaklaşık on beş haneden oluşan küçük bir köy. Köy kahvesi kapalıydı. Işıkların çoğu yanmıyordu. Mustafa abilerin evine gidip kapıyı yumrukladık. Ses seda yoktu. Diğer evlere baktık. Kapıyı açan yoktu. Çok gerilmiştik. Hızlı bir şekilde eve geri dönmeye başladık. Batuhan ve Berk'in yüzündeki korkuyu sizlere kelimelerle anlatamam. İnanmayıp dalga geçtikleri şey onları yeterince ürpertmişti. Yine o mezarlığın önünden geçerken gördüklerimiz korkuyu iliklerimize kadar hissetmemizi sağladı. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman Allah'ım, gözlerim yuvasından çıkacak sandım. Az önce gördüğümüz Hatice teyze mezarlığın içinde, yanında belirgin olmayan siyah silüetler bir sağa bir sola gidiyor ve bize çok kalın bir sesle "Gidin buradan, bir daha bu köye gelmeyin" diye bağırdı. Olayın şokuyla belki de iki kilometrelik yolu üç dakikada koştuk. Hemen eve girip kapıları kilitledik. Batuhan ve Berk'in gözlerinden yaşlar akıyordu. Ben de aynı durumdaydım. Etrafımızda yardım alacağımız kimse yok. Telefonumuz çekmiyor. Orada kapana kısılmış gibi kalmıştık. Hepimiz geldiğimize o kadar pişmandık ki. Bir an Batuhan'a dönüp "Hepsi senin yüzünden. Sana o kadar söyledim, dalga geçme, soğan kabuklarını yakma dedim. Beni dinlemedin. Allah belamızı verdi senin yüzünden" diye çıkıştım. Batuhan ses çıkartmadan beni dinliyordu. Berk beni sakinleştirmeye çalışırken ne yapabileceğimizi soruyordu. Ama benim de yeteri kadar bilgim ve ilmim yoktu. Bildiğim duaları sırayla tekrar tekrar okuyordum. Saat akşam on bir civarı yan yana oturmuş sabah olmasını bekliyorduk. Vakit sanki geçmiyor. Biz orada esaretten kurtulamıyorduk. Derken eve doğru bir ışığın yanaştığını gördük. Bu gelen bir arabaydı. Işık da farlarıydı. Hemen koşarak aşağıya indik. Kapıyı açtık. Gelen Mustafa abiydi. Mustafa abi, vay hayırsız, o kadar geliyorsun hiç yanımıza uğramıyorsun. Baban aradı. Sana ulaşamamışlar. Merak etmişler. Kontrol etmemi söylediler. Nasılsınız, keyfiniz yerinde mi? Bir ihtiyacınız var mı diye sordu. O an beynimden vurulmuşa döndüm. Gözlerim doldu. Mustafa abi, seni Allah gönderdi. Lütfen gel, konuşalım dedi. Mustafa abi şaşkınlıkla geldi. Yanımıza oturdu. Berk benden önce dayanamayıp, abi akşam ezanından sonra arabamız bozuldu. Köye sana bakmaya geldik. Fakat Hatice nine diye birisi mezarlıkta karşımıza çıkıp sizi köyde bulamayabileceğimizi söyledi. Biz yine de girdik baktık ve köyde çoğu hanenin ışığı yanmıyordu. Sizin eve geldiğimizde ise siz evde yoktunuz dedi. Işığı yanan evlerin kapılarına da gittik. Kimse kapıyı açmadı. Sen nereden geldin? Neden köy o kadar sessizdi diye sordu. Mustafa abi şaşkınlık ve hayretle bakarak, olur mu gençler? Köyde düğün var. Her yerde insan dolu. Siz emin misiniz Çayköy'e geldiğinize? otuz sekiz yaşındayım. Bu köyde bir tane Hatice tanıyorum. Büyüklerimizden o da iki bin on beş senesinde rahmetli oldu. Siz iyi misiniz? Bir şey mi kullandınız dedi.
Ben lafa girdim. Abi, Allah rızası için arabamızı yapıp bizi buradan gönder dedim. Hep birlikte arabayı tamir etmek için arabanın yanına gittik. Mustafa abi direksiyona geçip marşa bastı. Akıl almaz bir şekilde araba çalıştı ve hiçbir sorun yoktu. Hemen her şeyimizi toplayıp dönecektik. Mustafa abiden rica ettim. Bu gece bizi Eskişehir'e kadar götürüp biz de bir gece misafir olarak kalmasını söyledim. Sağ olsun bizi kırmadı ve yola çıktık. Bizim suratlarımız kireç gibi bembeyazdı. Hepimizin kafasında farklı düşünce ve korkular vardı. Psikolojimiz çok bozulmuştu. Batuhan kendisini yaşadıklarımızdan sorumlu tutuyordu. Eskişehir'e vardık, evlerimize dağıldık. Mustafa abi bizde misafir olarak bir gece kaldı ve olanları anne babama anlatmadık. Gördüğüm kabuslar şiddetlenmişti. Geceleri zor uyuyordum. Aynı şekilde Berk ve Batuhan da geceleri sıkıntı çekiyorlardı. Bu olaydan yaklaşık bir ay sonra her şey hafifledi. Namaz ve duaya yöneldim. Arkadaşlarımı da buna teşvik ettim. Allah inancı zayıf olan arkadaşlarım da şu an ellerinden geldiğince namazlarını kaçırmıyorlar. Allah'a şükürler olsun ki şu an düzeldim. Benden size tavsiye arkadaşlar. Onları merak etmeyin, dalga geçmeyin, küfür etmeyin, soğan kabuğu yakmayın, çöplerden ve tenha yerlerden uzak durun. İnsanın akıl sağlığını yitirmesi içten bile değil böyle olaylar karşısında. Allah büyüktür. Her şerrin sonunda bir hayır vardır. Bize olan hayrı da namaza başlamamıza vesile oldu. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.